Tır şoförlüğü yapıyorum. Yola çıktım. Canım portakal istedi. Normalde benim canım hiçbir şey istemez. Görürsem bir yerde bir şeyi alırım. Ama önceden böyle e, hani bir canım bir şey istesin. Öyle bir şey olmaz. Bilmiyorum nereden estiyse canım portakal istedi. Tır garajının etrafında öyle manav falan yok. Yani alabileceğim yer yok. Ben e, seksen sekizlerden bahsediyorum. seksen sekiz yılında. O zamanlar yollar gidişli gelişliydi. Yani şu andaki gibi iki gidiş iki geliş değildi. Araç sayısı, nüfus sayısı Türkiye'nin ona göreydi, yetiyordu. Biz de bütün araçlar köylerden, kasabaların içinden geçiyorduk. Çünkü köse, e, köyler tam şeyin göbeğinde. Öyle denk geliyor bazı köyler. Yolun tam üzerinde. Onlar için avantaj neden? Gelip geçenler alışveriş yapıyor. Yani köyde bir hareketlilik oluyor. Ben de köylerden, kasabalardan e, yemek yemeyi çok severdim. Çünkü az yapıyorlar, taze oluyor. Bir de bereketli oluyor onların, yani köyde yenilen e, yemek bereketli oluyor. Tercih ederdim yani köyde yemek yemeyi. Ondan sonra habire normalde her zaman görürüm yani bakkal dükkanının önünde, herhangi bir dükkanın önünde dört kasa muhakkak işte domates, portakal, elma, yani dört çeşit bir şey görürüm yani. Hep gözüme ilişir. Ben de demiştim yolda alırım. Arkadaş hep bakına bakına yavaş gidiyorum. Hani bir yerde e, görürsem portakal alayım diye. E, bir türlü denk gelmedim. Ha Kula'ya kadar. Kula'da yol ayrımında bir de o zaman Kula'da e, yolun kenarında bir kaynak vardı, yerden fışkırır. E, bu maden sodası. Yerden fışkırıyor, içiyorsun onu. Maden sodası doldurup götürdüğün zaman hiçbir işe yaramıyor, su oluyor. Orada içeceksin. Eminim şimdi ya kurumuştur ya da birileri el koymuştur ona. Tam yolun kenarında, yol ayrımında bir yaşlı amca el kaldırdı. Biz e, işte kamyoncular falan yol kenarından bu yolcuları alırız. Kimisi para alır onlardan. Onlar da bilir, köylü de bilir, verir. Dolmuş gibi kullanırlar. Ben tabii para almayı hani Alamam yani şey ama hayır olsun diye. Neyse biz amcayla sohbet ede ede valla bir iki saat herhalde yol gittik. Bana dedi evlat dedi, evlat demedi başka bir şey söyledi. Başka türlü hitap etti. Ondan sonra şurada dedi ben ineyim dedi. Müsait dedi. Zaten şey yok, bir hareketlilik yok yolda. Ben yanaştım kenara. İndirdim. Dedim nerede senin dedim ev. Şu dedi tepeyi görüyor musun dedi. Tepe dediği o tepeye gitmek için e, önce bir aşağıya inmen lazım. Dedim tepeye ne kadar sürede gitme, gideceksin? beş altı saat. beş altı saat aşağıya inecek bulunduğumuz yerden oraya çıkacak. Allah yardımcın olsun dedim. O da bana hadi kazasız belasız dedi. Ondan sonra tam kapıyı kapatıyordu. Eğildi. Heybesi vardı. Heybeleri e, işte yük taşımak için yani pazarda kullanıyorlar. Hani hayvanların heybesi gibi değil de omzuna atıyorlar. Onun içinde malzeme oluyor. Heybesinden bir tane portakal çıkardı bana verdi. Eh be dedim Allah'ım dedim. Yani e ondan sonra tabii duygulandım tabii. Ondan sonra o bana hayırlı yolculuklar dedi. Ben dedim abi ayaklarına kuvvet dedim. Ondan sonra benim araba külüstürdü tabii. Yeni şoförüm. Yeni şoföre külüstür araba veriyorlar. Ben tabii önümde dağ vardı. Dağa tırmanıyorum. Benim de yolum <laughs> arabayla bir, bir buçuk saat tırmanacağım ben o yola. Ondan sonra portakal elimde. Dağlara böyle bağırıyorum böyle. Haykırıyorum. İşte portakal diye. Ondan portakal kendi beni e, hani beni buldu diye bağırıyorum böyle. Bağırı, bağırışım geriye yankı yapıyor tabii bana geliyor birkaç dakika sonra. Böyle o kadar e, yani etkilendim ki. Sonra İskenderun'a gittim. İskenderun'da e, bizim araçlar e, belediyenin tır, şöf, e, tır garajında bekleme yapıyormuş ilk gidişimde. Neyse gittik, yeri bulduk. Ondan sonra e, şeyin köşesinde, e, tırın köşe, e, tır garajının köşesinde bir araba üstünde köfte yapıyor. Adamın ismi de Resul'dü. Resul. Ondan sonra e, dedim şimdi orada e, işte doyurucu olsun diye, bereketli olsun diye şu kadar ekmeğin içine koyuyorlar köfteyi. E, onlar kö, e, şey kıyma, kıyma diyorlar da biz Adana köfte diyoruz. Bu kadar böyle içine bir salça sürüyorlar onları bir tat, tat güzel bir yani sadece salça değil lezzetli bir şey.
Ondan sonra e, bak seyrediyorum. Dedim ki benim dedim e, köfteyi tabağın içine koy dedim. Ekmeği de yanına koy. O kadar da ekmek vermene gerek yok dedim. Tamam abi dedi. Ondan sonra işte şeyi köfteyi verdi. En yanında ekmek parçaları var. O, o özel onun ekmeği incecik böyle. Ondan sonra yanına da kocaman yeşillik salata böyle. Ondan sonra ben köfteyle salatayı bitirmeye çalışıyorum. Bilmiyor tabii. Biraz salata arttı. Bir köfte daha söyledim. Ondan sonra bir köfte söyleyince gene doldurdu salata. Bir tabak daha dolu böyle. Ondan sonra neyse ben iki köfteyle iki salatayı yabana gitmesin yeşillik diye yedim. Orada oyalanıyoruz. Başka gidecek yer yok. Yani işimiz orası yani. O garajın köşesi, o şeyin altı, çardağın altı. Ondan sonra e, işte bir süre oturduk falan. Valla çay da söylüyor muydu, o mu yapıyordu çayı? Çünkü orada bütün gün oturuyor şoförler. Kaç para borcum? Bin lira dedi. Dedim bir yanlışlık olmasın ya. Abi dedi vallahi kurtarmıyor dedi aşağısı falan dedi. Ya ben para çok geldi demiyorum. Biz o zamanlar, o zamanlar Türkiye'nin her yerinde yemek ücreti, yani bir yemek yediğimiz zaman bir ana yemek ne yersen ye, bir yanına pilav ya da işte makarna ya da bulgur, bir de salata, yoğurt, cacık iki bin lirayla yerine göre iki bin beş yüz lira arasında değişiyor. Ankara'da değilsen, İstanbul'da değilsen, Bursa'da değilsen, İskenderun'da, Adana yani hiç fiyat değişmiyor yani bu çerçevede dönüyor. bin lira yarısının da azı. Ondan sonra ya dedim ben e, onu sormadım dedim yani pahalı demiyorum. Dedim sen nasıl para kazanıyorsun bu kadar ucuza sataraktan? Abi dedi sen dedi hani dedi salatayı dedi e, bitiremedim diye ikinciyi söyledin ya. İkinciyi söyleyince dedi ben dedi sürümden kazanıyorum. Yani dürüst insanlar. Ondan sonra iyi dedim. Yani işime geldi. Hesaplı çünkü. Lezzetli de öyle şey değil hani. Lezzetli. Bayağı lezzetli. Sonra ben e, çocukluğumda lahmacuncunun yanına e, ya yardım ediyordum. Soğan doğruyordum. Biliyorum nasıl soğan doğrandığını. Dedim ben dedim lahmacuncuda çalıştım. E, çocukluğumda dedim. E, keseyim bir soğan dedim. Doğrayayım sana dedim. Doğra dedi. Kocaman bir soğan. Hep soğanlar kocaman onda.
Zamandan kazanıyorlar yani, küçük soğanla uğraşmıyor herif. Alıyor büyük soğanı tık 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 doğruyor. Neyse şık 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 doğradım ben. Ondan sonra e, şeyin üstünde duruyor, tahtanın üstünde duruyor. Baktı soğanlara bu. Ayağınla çöp tenekesini çekti. Soğanlarını hepsini içine boşalttı. Dedim ne yaptın ya? Abi dedi senin kestiğin soğan dedi insanların dişinin arasına kaçar dedi. Ondan sonra dedi dişinle uğraşır dedi. Sinirlenir dedi. O dedi o kadar ince olacak ki dedi arada kaynayacak gidecek yani. O kadar ince kesiyorlar. Ha dedim anladım mantığını. Ondan sonra baktım hiçbir karışım kullanmıyorlar. Kıyma yani e, ekmekti bilmem neydi koymuyorlar. Ya dedim sen dedim ek, hani bir karışım dedim koymadın dedim şeyin için. Abi dedi sen ne biçim konuşuyorsun dedi. Ee, ya dedi dedikodu yaparlar bu karış içine karıştırıyorlar. Ee, dedi sakın dedi böyle şey söyleme buralarda dedi. Dedikodu yaparlar dedi. Ee, direkt alıyorlar e, kıymayı dinlendiriyorlar. Ondan sonra köfteye çeviriyorlar. Ondan sonra e, daha bir ton mevzu var da e, İskenderun'un bir tarafı Karşıyaka'ya benzer. Karşıyaka sahiline benzer. Bir tarafı da çarşı kısmı. E, ondan sonra çok güzeldir çarşısı falan. Böyle insanlar düzgün insanlar. Hep, hepsi e, çok iyi. Böyle lokantaya gittiğiniz zaman böyle size hizmet etmek için başım üstüne diye böyle hareket ederler. Oraya gittiğim zaman ben e, bir nargile içtiğim yer vardı. Dört kişi, beş kişi bulunur. Oraya giderim. Çok güzel çayı. Orada akşam vaktini orada geçiririm. Ondan sonra akşamımı öldürürüm yani. Zamanı orada öldürürüm. Daha bir ton anı var da ben içinden seçiyorum anıların düzgünlerini. Dönüyorum. Torosların tepesinde bir yokuş vardır. Bütün kamyoncuların belası, bütün ağır vasıtacıların, yani yük taşıyanların belası yokuş. İsmini unuttum şimdi. Orada çok diktir orası. Ya şaft keser ya akız keser. O meşhurdur o yokuş. Biliyorum. Ben de dönüş yapıyorum. Ondan sonra arkadaş benim de aks kesti. Akız kesti. Benim tabii kamyon değil, tır olduğu için geri geri yolu kapatıyorum. Yani yolu komple kapatıyorum dedim. Yani e, kenara çekeyim derken yani yoldan çıkayım derken benim ön taraf kendi kendine kontrolden çıktı. Böyle ters baskı yaptı. Aslında beni kurtardı. Yoksa e, Toroslardan ben devrilecektim. Tır yüklü, e, yüksek olduğu için devrilmesi kolay kamyonlara nazaran. Dengesiz yani.
Ondan sonra ters benden çıktı yani elimden kaçtı şey. Güçlü ben şeyi kontrol edemem ki. İyi ki de öyle olmuş. Ee, şey konteyner devrilecek gibi kafada ters baskı yapıyor böyle. Ondan sonra e, işte akşamüstüydü böyle. Yedi sularıydı. E, trafik akıyor tabii, karşılıklı gidiş geliş. Yani gidiyor geliyor araçlar arka arkaya. Trafik sıkışıklığı yok da normal akıyor yani. Ondan sonra yani bir ta o saatten sonra falan e, hava karar, karardı artık. Tamirci olayı yok. Yani bulamam zaten. Bir de e, karanlıkta kimse beni göremez. Güvenemez beni karanlıkta. Gündüz gözünle işte el kaldırıp bir kamyoncu durdurabilirim ya. Ondan sonra gidip de tamirci bulabilirim. Arabanın içinde oturuyorum. E, şey, tam ormanın içindeyim. Toroslar orman. Bütün böyle aşağısı ağaçlık. İki tarafta. Arkadaş, rüzgar bir esiyor. Korkutucu. Çıkardığı ses hani şeyi korkutucu. E, süre geçtikçe araçların geçme sayısı azaldı mı? Saat dokuzdan sonra artık el ayak çekildi mi? Araba geçmiyor. E, otobüsler de işte yarım saatte bir bir tane otobüs geçiyor. Nasıl korkuyorum biliyor musun? Nasıl korkuyorum? O rüzgarın sesi çıkardığı acayip bir ses. Korkudan Yusuf Yusuf atıyorum. Diyorum sabah olsun. Bir yere git gidecek bir yer yok. Sadece içinde otururum. Zifiri karanlık. Işık mışık yakmıyorum. Çünkü akü bitecek, bu sefer hiç kımıldayamayacağım. Tek çare karanlıkta oturmak. Oturdukça korkuyorum. Oturdukça korkuyorum. Tam dalmışım. Polis geldi. Kaza yaptı zannediyor. Geldi tık tık. Ben de tabii uyuyor görünce o yaralandı diye düşünüyorlar. Bir de arabanın duruş şekli tipsiz yani. Normal durmuyor araba böyle. Yamuk böyle e, acayip şekilde duruyor. Dedim yok bir şey. Akız kesti, sabahı bekliyorum. Dedim iyi dedi. İyi de uyuyordum. Uyandırdı. Nasıl uyuyacağım ben şimdi bir daha? Diyorum Allah'ım diyorum uyuyayım. Yeter ki uyuyayım, sabah gözümü açayım yani. Sabaha kadar uyuyayım. Korkuyorum. Her, her saniye korku içinde. Çıkaran, o yaprakların çıkardığı, rüzgarın çıkardığı ses ürkütücü. Ondan sonra tam uyuyorum, gene başka bir polis ekibi geliyor.
Kaza mı geçirdim, bir şey mi oldu? Ya anlatıyorum diyorum, kaza maza yok. Aks kesti, sabaha bekliyorum, iyi diyor. Ondan sonra bir açtım gözümü, gündüz olmuş. Oh be dedim, Allah'ım dedim, yani korku geçti. Ondan sonra zaten e, herkes görüyor benim arabayı oradan. Hemen karşıya geçtim. Kamyoncu aldı hemen beni. İndim aşağıya dedim. Tamircilerin bulunduğu yere dedim. Bıraktı beni. Yani karşıda tamirciler bıraktı. Tamirciyle birlikte hemen, zaten boş, adamların işi yok. Döndük geriye. Söktü, söktü aksı. Geriye gittik geriye. Gitti orada tornadan geçirdi. Bir şeyler yaptı. Kaynak maynak. Getirdi taktı, yola devam ettik. Ondan sonra ilk bizim İskenderun macerası yani dönüşte e, gidişte zevkliydi o portakal mevzu. Dönüşte de o Torosların tepesinde aks kesmesi beni Yusuf Yusuf attırdı bütün gece boyunca.